Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kart açacağım. Şey videosu çekmiştim arkadaşlar. Brawl Stars kart videosu çekmiştim. Şimdi futbolcu açalım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açıyorum da yazın. Gozetta ve böyle bir şey çıktı arkadaşlar. De Paul, Kevin De Bruyne. Güzel. Şöyle açayım hemen. Lukaku ve Josatelli. Lewandowski. Lewandowski çıktı. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu. Bu da güzel. Kante. Arkadaşlar çok şanslıyım. Kante. Mbappe, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Bu ne şans. Van Dijk, Van Dijk. Son kartımız. Jodatelli ve Lukaku çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz, çok güzel bir açılım oldu. Şunları şöyle göstereyim arkadaşlar. Lewandowski çıktı. Çok güzel oldu. Hatta şöyle de göstereyim arkadaşlar. Kante 96'lık Kante. Hakan Çalhanoğlu. Çok istiyorum Hakan Çalhanoğlu'nu da. Marquinhos çıktı arkadaşlar ve Mbappe çıktı. Çok güzel bir kart açılış videosu oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel. Bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Yorum da yazın. Bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.